Evet, selamünaleyküm. Şimdi hemen koşa koşa ilk görev yerimize, tekkeye gidelim. Hemen oradan hocamızı görelim. Ve derslerimize başlayalım yavaş yavaş. Tabii ki şu an küçük olduğumuz için yavaş koşuyoruz. Ama tabii ki e, bu da değişecek.
Hoş geldin oğul. Bugünkü talimine hazır mısın bakalım?
Şunu şöyle şuraya koyayım ya. Heh, yazıları kapatıyor çünkü. Hemen hocamızın yanına gidelim.
Oğul, fakir fukara için çorba pişireceğiz.
Şimdi bizim için önemli olan en başta önem.
Lakin bunun sevabını paylaşmak gerek. Sen bir koşu Rüstem abine gidip biraz odun getir bakalım.
Şimdi en başta e, her görevin tecrübesi var ve akçe kazanıyorsunuz. E, en başta akçe hiçbir şeye yaramıyor. Yani bir silah çok pahalı, zırh çok pahalı. Onun için biz en başta tecrübelerimizi toplayıp e, tecrübelerle kendimizi e, nasıl diyeyim güçlendireceğiz. Ha, şöyle anlatayım oyunu. Burada kart var. Size nereye gitmeniz lazım olduğunu gösteriyor. Böyle şeyin üzerine basıp e, o işaret olan yere basıp şeyi yapabiliyorsunuz. Şimdi Rüstem abinin yanına gitmek için ben şehrin içinden değil, şehrin içini sonra gösteririm. E, şehrin etrafından daha hızlı gidiyor. Etrafından şöyle hoplaya zıplaya hoplaya zıplaya gidelim. Ya oyun zaten çok güzel. <clears throat> Benim çok hoşuma gitti. Ee, evin damlarından geçebiliyorsunuz. Ee, görevleri var, yan görevleri var. Tecrübe için yani e, görevler var. Bayağı şey güzel. Ee, bu görev bize üç akçe bir e, şey veriyor. Tecrübe veriyor. Mesela size göstereyim şöyle. Şuradan zıplayıp evin damına çıkabiliyorsunuz. Hop. Buradan karşıya zıplayabiliyorsunuz. Ha, şu an küçükken zıplayamıyorsunuz da.
Ha, tabii ki canınız da gidiyor. Ee, büyüdü mü oradan oraya zıplayabiliyorsunuz. Biz şimdi şuraya geçelim.
Selamun aleyküm Rüstem abi.
Ve aleykümselam evlat. Al bakalım şu odunları.
Aynı yerden geri gidiyoruz. Ee, güzel bir oyun. Vallahi güzel oyun. Çok da eğlenceli, eğleneceğimiz. Ee, şimdi şu da var. Ee, nasıl söylesem. Ezan okunuyor. Veya e, abdest alıp namaza gidiyorsunuz. Namaza gittiğinizde ekstradan e, bir e, güç veriyor. Yani Allah koruması, melek koruması veriyor size. E, silahlı ateşlilere karşı daha az canınız gidiyor. Abdest alırsanız canınız doluyor. E, ya çok güzel bir şey. Sneak mi gidiyorum ben? Yok, sneak gitmiyorum. Ama zıplayamıyorum da. Neyse, vardık zaten. Gidelim odunları bitirelim, verelim, bitsin. Ondan sonra şurada çeşmeden de Hak ya Rabbi. Abdestimizi alıp canımızı dolduralım. Vazife tamam. Evet. Ha, şöyle gösterdiğim gibi hemen işte söyleyeyim. Şu an küçük olduğumuz için yavaş geçiyoruz. Ya bu şu an öğretici kısmı. Onun için e, çok şey yapmıyorum. Yani böyle evlerin damlarına da gezebiliyorsunuz. Nereye gidiyoruz buradan aşağıya? Hop. Vazife tamamlandı. Hemen bakalım. otuz üç akçe bir tecrübe. Dediğim gibi bizim için tecrübe daha önemli. Şu en başlarda. Para o kadar önemli değil. Yani görevleri yapa yapa. Şöyle yine Adamlardan gideyim diyeceğim de. Zaten buradaymış adam. Görevlerimiz neymiş? Şehre alınan eşkıyaları sessizce bertaraf et. Eyvallah. Hemen alalım. Yani böyle görevler çok. Böyle arkamızda. Arkadan görüntü gelmesinler bize. Yani güzel bir oyun. Bilmiyorum. Oynamayı çok istiyorum sizlerle. Yani e, İstanbul'da. Yani güzel. Hı. Yani hem haramilerle savaşıp onları per-, bertaraf edip hem çocukluğunu yaşayıp hem tekkede hizmet eder. Ee, ve şu an beş yıl sonra genç bir herif olarak.
Çarşı esnafının başı dertte evlat. Üç beş eşkıya bunlara dadanmış. Git bir bak bakalım dertleri neymiş.
Eyvallah hocam. Yani küçükken şuraya rahatça çıkabiliyorken şu an çıkamıyorsunuz, görüyorsun. Yani büyüdükten sonra sanki bir hantallaşıyor mu, ne yapıyor anlamadım da. Şimdi tecrübe puanlarımızı elim kameraya geliyor. Şöyle tutayım belki gelmez. Ee, Gitme oğlum.
Yar bana bir çare. Bıktım usandım bu alçaklardan. Çoluk çocuğuma ekmek götüremez oldum yahu.
Hoş günaydın. Paşam benim. Gel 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 gel. Hoppalasına. Heh, gel. Evet. Uyanan bir misafirimiz var. Şöyle devam edelim. Bıçakları bırakır mıyım ben? İşte böyle. Şu görevi de bitirelim ondan sonra. Kim ateş ediyor? He. Atsana oğlum. Ha, o gitti. Hemen şuradan. Bir dur oğlum. Şu görevi yapalım ondan sonra ben oğlumun yanına gideyim. Evet. Yani hançerle yargı dağıtıyoruz. Eh, yaptın mı onu da? Aferin sana. İşte bu da o, o, o babamızı, dedemiz ya babamızı vuran şerefsiz düşmanımız. Neyse. Dediğim gibi ay ezan okunuyor. Koş. Hemen abdeste. Namazda kılalım ondan sonra bitsin.
Ya mükemmel yapmışlar ya. Bir de abdest alabiliyor mu? Burada da namazımızı kılıyoruz. Allah kabul etsin. Evet. Videoyu buraya kadar seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.